Her Hafta Bir Yere kanalından selamlar. Bu hafta Muğla ilimizin Ortaca ilçesine ait Karadonlar Mahallesi'nde bulunan kaya mezarlıklarını geziyorum. Neden buradayım? Çünkü burası bir yol güzergahı içerisinde insanların gelip geçtiği ve pek dikkat etmediği bir yer aslında. Bu kaya mezarları, hatırlayalım, önceki antik kent gezilerimizde genelde milattan önce 4. yüzyılda, 3. yüzyılda yaşamış olan insanlar mezarlarını genelde uzak yerlere yapmazlar. Yaşadıkları şehirlerin yanlarına yaparlar. Fakat burada kaya mezarları olmasına rağmen herhangi bir antik kent ya da antik kent kalıntısı hiç görmedim ben. Dolayısıyla biraz bu kaya mezarlarını gezmek ve etrafı gözlemleyerek antik kent olabilecek yerleri keşfetmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk durağım arkamda görmüş olduğunuz kaya mezarı. Buraya Karadonlar Mahallesi'ne geldikten sonra yukarıda hemen ikinci ziyaret edeceğim kaya mezarının bulunduğu yerin sağına ve soluna yol ayrılmakta. Sağa doğru döndüm, yani Ortaca istikametine doğru döndüğümde hemen sol omuzunuzun üzerinde bulunuyor arkamdaki kaya mezarı. Aşağıya motorumu bıraktım ve oradan yürüyüşle yukarı kadar çıktım. Şimdi kaya mezarının yanına gidelim ve kaya mezarının önceki gezmiş olduğumuz antik kentlerde bulunan kaya mezarlarından herhangi bir farkı var mı? Bir kitabesi var mı? Ona bakalım, inceleyelim. Haydi bakalım.
Kaya mezarının dibine kadar geldim. Gördüğünüz gibi bu kaya mezarında bir adet sütun var. Kenarlarında sanki anteler yapılmış gibi. Bu da şunu gösteriyor. Burada yatan kişi ya zenginmiş ya da devlet kademelerinde iyi bir yerdeymiş. Şimdi yukarı doğru çıkayım bakalım. Şurada bir kabartmalar görüyorum. O kabartmalara bakalım. Yan duvarlarda herhangi bir kabartma ya da yazı var mı? Onlara bakalım ve mezar tipinin çeşidini sizlere paylaşmaya çalışayım. Evet, yukarı çıktım. Bu bizim bugün görüntüleyeceğimiz ilk kaya mezarımız. Yapısına bakalım. Bakın burada herhangi bir kline yok. Yani cesedin üzerine konulduğu herhangi bir kline yok. Böyle tünel gibi açılmış ve ceset artık içine uzatılıyormuş. Görüldüğü gibi orayı da defineciler kazmışlar. Belki bir şeyler bulabiliriz diye. Fakat herhangi bir şey bulabileceklerini ben düşünmüyorum. Çünkü kaya mezarları içerisinde çok fazla define ya da ne bileyim altın külçeler, bilezikler, bu tarz şeyler bulunmazdı. Genelde gözyaşı şişeleri var kaya mezarlarının içerisinde. O da hani ölen kimse için ne kadar ağıt yakıldıysa, ne kadar ağlandıysa o gözyaşı şişelerinde biriktiriliyor ve konuluyordu. Hani o da o kişinin ne kadar değerli bir insan olduğunu, ne kadar onun için üzülüldüğünü gösteriyordu diyebilirim. Yukarıya doğru bakıyoruz. Bakın, ufak bir kabartma gibi bir yapı var burada. Ama tabi yılların etkisiyle silinmiş. Yukarıdan akan nem de burayı siyahlaştırmış. Koca bir sütun var. Tamamen kayadan oyularak yapıldığını görebiliyorsunuz. Aşağısında da bir kaidesi mevcut. Duvarlarında herhangi bir kabartma göremedim ben. Herhangi bir kabartma yok. Herhangi bir yazı yok. Diğer duvarına bakayım. Bakın burası da öyle. Herhangi bir ibare yok. Tabi buraya keçiler bir şekilde gelmiş, çıkmışlar. Ve ilginç olan hani sanki bu mezarın sol tarafı defin için hazırlanmış. Sağ tarafı da, yani şurası da, eğer bu aileden birisi daha vefat ederse belki de burası hazırlanıp tekrar bir gömü işlemi gerçekleştirilecekti diye düşünüyorum. Çünkü orası böyle çok kabataslak bırakılmış. Fakat burası bakın düzlenmiş.
Antik dönemde bu mezar ustalığı diye bir meslek var. Ve mezarların hani kırılması, sonra onların düzenlenmesi, boyanması, bunlar hep birer meslek aslında. Ve dediğim gibi sıradan insanların bu şekilde bir mezarları olamaz. Ya zengin olacaksınız ya da devlet kademelerinde iyi bir yerde olacaksınız. Şimdi aşağı ineceğim ve mezarlığın hemen üst tarafında biraz daha böyle yamaçta farklı bir kaya mezarı var. Bir de ona gidelim bakalım buna benziyor mu benzemiyor mu? Haydi. Sizlere diğer kaya mezarını göstermek istiyorum. Geldiğim yol şurası. Burası mahallenin mezarlığı. Buradan biraz daha ilerleyip şu yoldan yukarı bakın ilerideki kaya mezarına çıkmamız gerekiyor. Fakat orası çok sık, sarp olduğu için burada bir teyzemizle görüştüm. Hiç gerek yok dedi oraya kendini zorlamaya. Ben de zorlamayacağım kendimi. Uçurabilirsem buradan drone uçurup yakından sizlere orayı görüntüleyeceğim. Daha sonra bu yoldan devam edeceğim. Mergenli yoluna doğru. Orada bir tane daha kaya mezarı var. Onları da size göstereceğim. Dediğim gibi burada kaya mezarları var ama herhangi bir antik yerleşim şu ana kadar ben göremedim. Hadi bakalım ne göreceğiz şimdi burada.
Karadonlar Mahallesi'nden çıktık. Oradaki kaya mezarını görüntüledik. Bu arada o kaya mezarının açılmamış olduğunu fark ettik. Şimdi biraz daha ilerledik. Yaklaşık 1 kilometre sonra hemen limon bahçesinin içerisinde bir kaya mezarı daha var. Diyeceksiniz ki ne alaka, limon bahçesinin içerisinde böyle bir şey olabilir mi? Gelin şimdi size onu göstereyim. Tam bir kayanın dibinde bir limon bahçesinin içerisinde. Şöyle etrafa da bakın.
Bugün iki tane misafirim var.
<laughs> Doğru. Bugün misafirlerle yürüyoruz. Biri Kaan, diğeri Saadettin abi. Evet, bayağı yaklaştık ama sanırım derenin karşısında mı?
Tam karşısına çıktık.
Aa evet. Bakın ihtişamı ve güzelliğine. Yine sütunlu bir yapıya sahip, anteleri var. Üst taraf alınlığı da halen sabit. Bir tane sütunu kırılmış ve gördüğünüz gibi de açılmış. Bir drone uçurur, içerisine bakmaya çalışırız.
Duvarlardaki küçük oyuklara bakın. Onları drone ile daha rahat görebiliriz. Sanırım oraya çıkmak için oralara bir şeyler sokuyorlarmış. Bulunduğu yer itibariyle burası Karya bölgesine ait olduğu için Karyalara ait bir kaya mezarı bu. Kral mezarı değil, kaya mezarı. Muğla ili Ortaca ilçesi Karadonlar mahallesinde bulunan kaya mezarlarını sizler için görüntüledim. Eğer yolunuz düşerse uğrayıp göz atabilirsiniz. Bir başka yerde bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Her hafta bir yere kanalından selamlar, saygılar. Bye.